Arkadaşlar, Chevrolet Kalos Garaj'dan herkese merhabalar. Manifold üzerindeki oksijen sensörünü sökeceğiz. Bunu sökmemin sebebi yenilenecek, arıza veriyor. P0135 arıza kodu veriyor. Bunu sökmek için normalde bir anahtar, özel anahtarları fakat var. Fakat bizim elimizde yok. Onun için ilk önce manifold üzerindeki şu görmüş olduğunuz koruma sacını söküyoruz. Üzerinde 3 tane vidası var. Bu vidaları söküp çıkartıyoruz. Oksijen sensörün eskisinin soketinden çıkartıp koruma sacını da alıyoruz kenara ve daha sonra WD-40 sıkaraktan belli müddet bekliyoruz. Daha sonra 22 numara anahtarla sökeceğiz. Evet arkadaşlar, söküm işlemini gerçekleştirdik. Dediğim gibi 22 numara anahtarla şu gördüğünüz eskisi şu şekilde taktıktan sonra bu tarafa aşağıya doğru, yani şöyle tarif edeyim, sola doğru, sola doğru sökülüyor. Sağa doğru da sıkılıyor. Gördüğünüz gibi bu eskisi. Önceden ben bunu temizleyip takmıştım. Fakat artık benzinde de hemen arıza verdiği için değişme zamanının geldiğini düşündüm. Eskisinin üzerinde iki tane pul var. Yenisinde de pul var. Yine aynı iki pul. Hiç bunu değiştirmeden aynen buraya monte işlemini yapacağım. Evet arkadaşlar, oksijen sensörümüzü taktık. Daha sonra soketini takmadan önce şurada görmüş olduğunuz manifold koruma sacını takmayı unutmayın. Çünkü bunun tek bir deliği var. Kabloyu deliğinden geçirip takıyoruz. Daha sonra bunun burasında kızaklı bir mekanizma var. Arabaya sabitlemek için. Burada bir parçası var. Ben bu kızaklı parçayı söktüm. Vidalı bir şekilde bunun üzerinde kendinden vidası var. Şuraya monteledim. Hatta bunu biraz yukarı doğru çıkarttım ki kızağını rahat bir şekilde takabileyim. Daha sonra Burada bakın tırnak var. Burada da var. Şu şekilde getirip sesi de zaten dikkatlice takarsanız duyarsınız. Tırnak oturuyor. Daha sonra bunu kızağa geçiriyoruz. Kızağa da geçirdik. Yeri sabitlendi. Evet, oksijen sensörümüz hazırdır. Bir de dikkat edeceğimiz şey fana yaklaşmaması, fandan uzakta durması. Hatta şöyle şunu şurasından da hafifçe geçirebilirsiniz yani değmemesi için. Evet, montajımız bitti. Şimdi çalıştırıp arıza kodunu silelim ve bakalım durum nedir. Arkadaşlar, grupta bazı soran arkadaşlar oluyor. Şöyle ELM 327 adı verilen bir Bluetooth'lu cep telefonunda bağlanan OBD2 Protocols diye bir cihaz var. Bunun ucunda bakın şöyle bir farklı tırnaklı bir yer var. Arabanın altında şu elinizi attığınızda burada var. Buraya takıp cep telefonu üzerinden çeşitli programlar var. Ben Torque kullanıyorum. Oradan arabanın arıza kodlarını görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, ELM 327 cihazının altını taktık. Anahtarımızı kontağa takıyoruz. Bir sefer çevirdim.
70 santimetre.
Gördüğünüz gibi arabayı çalıştırmıyorum. Bu konumdayken telefon üzerindeki Torque programıyla arızaları görüp silip işlemimizi tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, P0135 hata kodunu Torque programını sildik ve arabamızı çalıştırıyoruz. Evet, araba 4-5 gündür çalışmıyordu. İlk etapta biraz zor aldı. Şu anda arıza kodumuz yok çok şükür. Araç şu anda benzinli. Fan açıncaya kadar arabayı çalıştıracağım. Zaten fan açmadan önce de araba LPG'ye geçer.
Ben fan açtıktan sonra videoyu çekimine devam edeceğim. Evet arkadaşlar, oksijen sensörünü taktık. Arıza kodunu sildik. Oğlum oynama. Oynama. Arabanın ısınmasını ve fanın açmasını bekleyeceğim. Tam arabada uzun süre çalışmamıştı. Bu arada sizin fikirlerinizi alayım. Burada bir Kalos Team grubumuzun var. Aziz Allah Celle Celaluhu. Evet, geçen de yaptığım plaka lambaları gerçekten çok parlak. Yeri bile aydınlatıyor. Diğer Kalos Team burada. Üçüncü geleni nereye yapıştırayım, nereye önerirsiniz? Aklıma burası yatıyor gibi, sağ taraf. Enjektörlerin sesleri. Bunlar böyle normal çalışması bu şekildeymiş. Can gaz takılı bende.